Hiç durup etrafımızdaki dünyayı, evreni nasıl anlamaya başladığımızı düşündünüz mü? Yani gökyüzündeki o devasa cisimlerden tutun da bizi ayaklarımıza yere sağlam bastıran o görünmez güçlere kadar. Her şeyin bir başlangıç noktası var. İşte size küçük bir bilmece. Kozmik komşularımızın, yani Güneş ve Ay'ın, bir de bizi yere bağlayan o görünmez gücün ortak noktası ne olabilir? Cevap aslında o kadar basit ki hepimizin çocukluk merakında saklı. Aynen öyle. Güneş, ay ve bizi yere çeken o kuvvet. Bunlar dünyayı anlamaya çalışırken sorduğumuz ilk büyük sorulardır. Ve aslında bilim dediğimiz şey de tam olarak bu temel meraktan doğuyor. Peki bu temel bilgilere geri dönerken bize kim rehberlik edecek dersiniz? Belki şaşıracaksınız ama bildiğiniz 5. sınıf fen bilimleri ders kitabı. Çünkü bazen en karmaşık görünen şeyler en basit açıklamalarla başlar. Hazırsanız evrenin bu temel yapı taşlarına yeniden bir göz atalım. Yolculuğumuza en dıştan, gökyüzümüzün tartışmasız hakimiyle başlayalım. Gözlerimizi en yakın ve en güçlü komşumuza, yani güneşe çeviriyoruz. En basit tanımıyla güneş, etrafına ısı ve ışık saçan dev bir gaz topu. Ama bu basit tanımın arkasında aslında bildiğimiz her şey var. O olmasaydı ne biz olurduk ne de dünyada bildiğimiz anlamda bir yaşam olurdu. İşte bu, evrendeki yerimizi anlamak için atılan ilk ve en önemli adım. Şimdi bu olayın güzelliği ne biliyor musunuz? Galileo, elindeki basit teleskopla devrim gibi bir keşif yaptı. Güneşin yüzeyindeki o lekeleri günlerce takip ederek koskoca güneşin bile sabit durmadığını, tıpkı dünya gibi kendi ekseni etrafında döndüğünü kanıtladı. Bazen bilim sadece dikkatli bakmayı bilmektir. İşte o kadar. Peki bu gök cisimlerinin boyutlarını aklımızda nasıl canlandıracağız? İşte ders kitabındaki bu benzetmeye bayılıyorum. Çok basit ve çok etkili. Düşünün bir. Eğer güneş bir karpuz olsaydı, bizim evimiz yani dünya topu topu bir elma kadar olurdu. Ay mı? O da küçücük bir erik tanesi. İşte evrenin ölçeği bu kadar akıl almaz. O dev karpuzdan şimdi de o küçücük eriğe, yani gecelerimizi aydınlatan sadık yoldaşımız Ay'a geçelim. Ay aslında oldukça sessiz ve sakin bir yer. Kendi ışığı bile yok. Adeta bir ayna gibi. Güneşten ne alıyorsa bize onu yansıtıyor. Atmosferi olmadığı için de yüzeyi milyonlarca yıldır yağan meteorların açtığı yaralarla, yani kraterlerle dolu. Ve en inanılmazı ne biliyor musunuz? Orada rüzgar ya da yağmur olmadığı için yıllar önce astronotların bıraktığı o ayak izleri belki de milyonlarca yıl sonra bile ilk günkü gibi duracak.
Peki neden ayın hep aynı yüzünü görüyoruz? Hiç arkasında ne var diye merak etmediniz mi? Bunun sebebi kütle çekim kilidi dediğimiz mükemmel bir senkronizasyon, bir tür kozmik dans. Ay kendi etrafında ne kadar sürede dönüyorsa bizim etrafımızda da tam o kadar sürede dolanıyor. Bu yüzden de bize hep aynı yüzünü gösteriyor. O karanlık yüz bizim için hep bir sır olarak kalıyor. İşte hepimizin çocukken sorduğu o meşhur soru. Madem ay top gibi yuvarlak, nasıl oluyor da bazen incecik bir hilal, bazen de kocaman bir tepsi gibi görünüyor? Cevap aslında ayda değil, bizim konumumuzda. Ayın şekli hiç değişmiyor, o hep aynı yuvarlak küre. Biz sadece güneşin onun hangi tarafını aydınlattığını görüyoruz. Güneş, dünya ve ay arasındaki bu hareketli ilişki değiştikçe bizim gördüğümüz aydınlık kısım da değişiyor. İşte yeni aydan başlayıp dolunaya giden o muhteşem döngünün sebebi bu. Bu kadar basit ama bir o kadar da büyüleyici, değil mi? Ve işte bu gökyüzü dansı tam olarak 29,5 gün sürüyor. Bu rakam size bir şey hatırlatıyor mu? Elbette, bizim takvimlerimizdeki ay kavramı doğrudan buradan geliyor. İnsanlığın zamanı ölçmek için kullandığı ilk takvimler, ayın bu düzenli ve güvenilir döngüsüne dayanıyordu. Tamam, şimdiye kadar hep dışarıya, gökyüzüne baktık. Şimdi rotayı tam tersine çeviriyoruz, gözlerimizi içeriye, yani bizi burada dünyada tutan o görünmez kurallara çevirme zamanı. Hayatımızdaki en temel şeylerden biri kuvvet. Her an hissediyoruz ama asla göremiyoruz. Ders kitabındaki tanım da çok güzel çünkü kuvvetin ne olduğunu değil, ne yaptığını söylüyor. Bir şeyi iter, çeker, durdurur, hızlandırır, şeklini değiştirir. Yani kuvveti yarattığı etkilerden tanıyoruz. Geldik en klasik karışıklıklardan birine. Eminim siz de günlük hayatta bu ikisini birbirinin yerine kullanıyorsunuzdur. Kütle ve ağırlık. Ama bilim için bu ikisi geceyle gündüz kadar farklı. Gelin bu konuyu bir daha hiç karıştırmamak üzere çözelim. Olay şu, kütle sizin ne kadar maddeden oluştuğunuzdur. Yani değişmez madde miktarınız. İster dünyada olun, ister Jüpiter'de kütleniz hep aynı kalır. Ağırlık ise bambaşka bir şey. Ağırlık o an bulunduğunuz gezegenin size ne kadar çekim kuvveti uyguladığıdır. Yani ağırlığınız tamamen nerede tartıldığınıza bağlıdır. Mesela 60 kilogram kütlesi olan bir astronot düşünelim. Burada, dünyada, yer çekimi onu yaklaşık 600 Newton'luk bir kuvvetle aşağıya doğru çeker. İşte bu, onun dünyadaki ağırlığıdır. Şimdi aynı astronotu alıp Ay'a götürdüğümüzü hayal edin. Kütlesi, yani vücudundaki madde miktarı değişti mi? Hayır, o hala 60 kilogram. Ama Ay'ın çekim kuvveti çok daha zayıf olduğu için ağırlığı birden sadece 100 Newton'a düşüyor. İşte o meşhur zıplayarak yürüme sahnelerinin sebebi tam olarak bu. Astronotlar aslında hafiflemiyor, sadece ağırlıkları azalıyor.
Ve son olarak hayatımızın her anına dokunan ama çoğu zaman farkında bile olmadığımız o görünmez güce gelelim: sürtünme. Sürtünme olmasaydı ne olurdu hiç düşündünüz mü? Tam bir kaos. Yürüyemezdik, ayakkabılarımız yere tutunamazdı. Elimize bir bardak su alamazdık, kayıp giderdi. Arabaların frenleri işe yaramazdı. Düşününce sürtünme aslında dünyayı bir arada tutan sessiz bir kahraman gibi. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Sürtünme aynı zamanda can sıkıcı bir düşman da olabilir. Makinelerin parçalarını zamanla aşındırır, hareket eden her şeyi yavaşlatır ve değerli enerjimizi ısıya dönüştürerek boşa harcar. Yani sürtünme hem en iyi dostumuz hem de sürekli mücadele ettiğimiz bir güç. İşte bakın, güneş sisteminden ayakkabımızın tabanına uzanan bu kısa yolculuk bize tek bir şeyi gösteriyor. Evren, her ölçekte işleyen çok temel kurallara dayanır. Ve bu devasa sistemi anlama maceramız, hepimizin o sıralardan geçtiği, 5. sınıfta öğrendiğimiz bu basit ama güçlü fikirlerle başlıyor. Peki, eğer bunlar 5. sınıfta öğrendiğimiz yapı taşlarıysa ve biz bu taşların üzerine koskoca bir bilim dünyası inşa ettiysek, acaba hala keşfedilmeyi bekleyen, bu kuralların bile temelini oluşturan daha büyük bir sır var mıdır? Evrenin bize henüz açıklamadığı o bir sonraki büyük kural ne olabilir? İşte bu soru, bilimin neden hiç bitmeyecek heyecan verici bir yolculuk olduğunu bize en güzel şekilde hatırlatıyor.